Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size seferberlik emrinizi nasıl sorgulayabilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Siz de benim yaptıklarımı yaparak seferberlik emriniz var mı yok mu bunu öğrenebilirsiniz. Peki seferberlik emri ne demek? Arkadaşlar seferberlik emri herhangi bir savaş olduğu zaman veya milli seferberlik ilan edildiği zaman askere çağrılma durumudur arkadaşlar, bilginiz olsun. Peki buna nasıl bakılır? Buna da E-Devlet üzerinden bakılıyor. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama yerine yazarak bakabiliyorsunuz. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa, E-Devlet şifrenizi unuttuysanız PTT'ye gitmeden E-Devlet şifresi nasıl alabilirsiniz? Bununla ilgili videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi E-Devlet sistemine girdikten sonra burada arama yeri var. Gördüğünüz gibi buraya tıklayıp buraya askerliğim yazdığınız zaman şurada askerliğim parantez içinde de Milli Savunma Bakanlığı var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sizin askerliğinizle ilgili bilgiler burada yer alıyor. Şu an burada da gözüktüğü gibi benim bilgilerim var. Yedeklik dönemi diye belirtilmiş. Ne zamana kadar yedeklik döneminizin devam ettiğini de burada belirtiyor. Bütün askerliğini yapmış bütün gençler yedeklik durumundadır. Belli bir yaşa kadar bilginiz olsun. Yani bunu herkes görüyor arkadaşlar girdiği zaman. Ama seferberlik emri herkeste olmuyor. Seferberlik emrine bakmak için de sayfanın alt tarafına bakıyoruz. Sayfanın alt tarafına baktığımız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir yedeklik göreviniz olmadığı için yapmanız gereken bir işlem bulunmamaktadır diyor. Aşağıda ikisi de gözüküyor arkadaşlar. Sefer görev emriniz bulunmamaktadır diyor. Tatbikat, ferdi, seferberlik eğitimi görevlendirmeniz bulunmamaktadır diyor. İkisi de bende şu an için yok. Sadece burada yedeklik dönemimin ne kadar kaldığını görebiliyorum. 2-3 yıl civarında bir süre kalmış. Ondan sonra bu yedeklik döneminden de bitmiş olacak. Seferberlik görev emrine bu şekilde basit bir şekilde bakabiliyorsunuz. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.